Papa 14. Leo'nun Türkiye'ye davet edildiği 27 Kasım'ın oldukça manidar bir tarih olduğunu biliyor muydunuz? Bu tarih, Haçlı Seferlerinin planlandığı Clermont Konsili'nin yıl dönümü. Daha önce de İznik'in Yunan işgalinden kurtuluşunun yıl dönümünde bir ziyaret planlanmıştı. Ama planlayan devlet değil, Fener Rum Patriği Bartolomeos'tu. Tartışma da işte burada başladı. Papa normalde devlet davetiyle gelmeli. Ancak bu kez yolu Patrik'ten geçti. Ardından ziyaret için oldukça sembolik bir mekan seçildi. İznik. Burası her ne kadar Hristiyan tarihi için önemli olsa da Batı tarafından Müslüman toprağı olarak görülüyor. Osmanlı'nın ve Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk başkenti. Haçlıların tarih boyunca hedef aldığı bir şehir. Peki Patrik tüm bunları neden yapıyor? Çünkü uzun zamandır kendisini tüm Ortodoks dünyasının lideri olarak konumlandırmaya çalışıyor. İznik'e Nicaea, İstanbul'a Konstantinopolis demesi boşuna değil. Kendisini neredeyse Vatikan benzeri bir konumda görüyor. Oysa Lozan'a göre Patrikhane sadece dini bir kurum. Ne Türkiye böyle bir statü tanıyor ne de Ortodoks dünyasının tamamı bunu kabul ediyor. Bu da Patrikhaneyi daha agresif hamlelere itiyor. Trump ziyareti buna örnek. Patrik görüşmede Türkiye'deki gayrimüslimlere yönelik baskıları Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na bizzat şikayet etmişti. Kısacası bu ziyaret tarihi, mekanı ve mesajı özenle seçilmiş, dini görünen ama jeopolitik anlamı çok daha büyük bir hamle.